Mercan T V ana haber bültenine hoş geldiniz. Günün ve gündemin önemli başlıklarıyla yine sizlerle birlikteyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Esenboğa Havalimanı'nda Macaristan ziyareti öncesinde basın mensuplarının sorularına cevap verdi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde UEFA da vardı. U E F A'ya sert bir tepki gösterdi.
Sayın Bahçeli'nin duruşunu, Sayın Bahçeli'nin attığımız adımlara verdiği desteği burada da şükranla iade etmek durumundayım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Macaristan ziyareti öncesinde Esenboğa Havalimanı'nda önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan U E F A'ya sert tepki göstererek şöyle devam etti.
Ülkemizi yurt dışında temsil eden sporcular, Barış Pınarı Harekatı'ndan beri açık söylüyorum, sistematik bir linç kampanyasıyla karşı karşıyadır. Gol attıktan veya maç kazandıktan sonra mutluluklarını göstermek için asker selamı veren sporcularımızla ilgili akla hayale gelmedik eleştiriler, hatta disiplin kovuşturmaları yapılıyor. Türk sporcuların Mehmetçik'le dayanışma sergilemesini provokatif politik davranış olarak nitelemek çifte standarttan öte aleni bir hukuksuzluktur. UEFA provokatif politik davranış görmek istiyorsa öncelikle sporcularımıza yönelik aldığı kararlara bakmalıdır. Türkiye olarak U E F A'nın milli takımımıza ve kulüplerimize yönelik ayrımcı, haksız ve siyasi tavrını reddediyoruz.
Kulüpler Birliği'mizin bu konuda yapmış olduğu açıklama sadece Süper Lig'deki on sekiz kulübümüzün tavrını değil, seksen iki milyonun her bir ferdinin hissiyatını yansıtmaktadır. Ama siz siyasete veya siyasetle sporu iç içe getirdiğiniz takdirde bunun affedilir yanı olamaz. Bizim sporcularımızın kalkıp da Mehmetçiğe selam durması belli bir başarıdan sonra onun en doğal, en tabii hakkıdır. Bunu Macron'un bir sporcusu Macron'un karşısında yaptığı zaman onunla ilgili herhangi bir müeyyide işletmiyorsunuz. Aynı şekilde dünyanın değişik yerlerinde bu şekilde selam duranlarla alakalı herhangi bir şu ana kadar bir devreye soktuğunuz işlem yoktur. Ama olay Türkiye olunca, Türkiye'nin sporcuları olunca hava değişiyor. Bu da tabii U E F A'nın bir an önce bu yanlıştan dönmesini gerektiriyor. Yanlış kararlarıyla sporun daha fazla siyasallaşmasına fırsat vermemeleri gerekiyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonra gündeme ilişkin sorulan sorulara cevap verirken A B D'ye seyahat edeceğini de dile getirdi.
Özellikle Amerika seyahatimin iptal edilmesi konusuna yönelik bu konuda da yani biz müsaade etsinler de gidilmesi mi faydalı, gidilmemesi mi faydalı, bu konuları çok geniş kapsamlı bir değerlendirme yapma fırsatını ekibimle beraber buldum. Ve nitekim de en son dün akşamki telefon görüşmesini bekledim şu ana kadar. Dün akşamki telefon görüşmesinden sonra da gitme kararını verdik. Değerli arkadaşlar, siyasette bir şeyi özellikle hatırlatmak istiyorum. Bir defa bizim için en önemli hüküm bütün işlerinizde meşverete, yani istişareye önem vermek. Bütün bu istişareleri gerek diplomasi, gerek uluslararası hukukun incelikleri, bunları değerlendirdikten sonra siyaset biliminde de yani ciddi manada her türlü adımı atmış, her türlü bu noktada operasyonlara girmiş ekiplerle biz bu çalışmamızı yapıyoruz. Ve bu çalışmanın sonucunda da yani biz şu ana kadar şahsen şahsımla ilgili konuşuyorum. Bir oğul Bush ki biliyorsunuz o da bir cumhuriyetçiydi. Ardından Obama, O da demokrattı. Ve şimdi yine bir cumhuriyetçi ve bu üç başkanla da ben çalışma fırsatını buldum. Bu konuda hamdolsun tecrübemiz fena değil, iyidir. Ve şu andaki yaptığımız ziyaret ise çok çok farklı bir dönemde yapıyoruz bunu. Nedir bu? Barış Pınarı Harekatı'nın olduğu bir dönemde burada Amerika'nın etkinliği var mı? Var. Ve üstelik de tabii Amerika otuz iki otuz üç bin tır buraya ne yazık ki araç, gereç, silah, mühimmat vesaire bunları gönderdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere, e, Hazine ve Hazine Bakanı e, Berat Albayrak'ın Adıyaman ziyaretini değerlendirdi. Bakalım açıklamasında neler var.
Sayın Tutdere.
C H P Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere geçtiğimiz hafta içinde Adıyaman'ı ziyaret edip Adıyaman her daim yanımızda oldu, biz de Adıyaman için elimizden gelen her şeyi yapacağız ifadelerini kullanan Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'a yanıt verdi. Tutdere, Adıyaman'a karşı görevinizi yapmanız için on yedi yıl süre geçti. Daha ne kadar süre istiyorsunuz dedi. Tutdere Meclis Genel Kurulu'na söz alarak tütün üreticilerin beklediği vergi indirimi için yasal çalışmalarını sorarken ayrıca inşaat çalışmaları durma noktasına gelen Koçali, Gömükan, Çetintepe
Sayın Tutdere.
Geçen hafta Adıyaman'ı
barajları için gerekli ödenek sağlanıp sağlanmayacağını sordu.
Geçen hafta Adıyaman'ı ziyaret eden Hazine ve Maliye Bakanı Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası'nda yapmış olduğu konuşmasında Adıyaman her daim yanımızda oldu. Biz de Adıyaman için elimizden gelen her şeyi yapacağız dedi. Sayın Bakan, doğru söylüyorsunuz. Adıyaman on yedi yıldır size karşı görevini yaptı. Peki on yedi yıldır Adıyaman'a karşı siz görevlerinizi yaptınız mı? Mesela tütün üreticilerinin beklediği vergi indirimi için yasal çalışma yapacak mısınız? İnşaat çalışmaları durma noktasına gelen Koçali, Gömükan, Çetintepe barajları için gerekli ödeneği çıkaracak mısınız? Sulama projeleri için gerekli çalışmaları yapacak mısınız? İşsizlik ve yoksulluğun bitirilmesi için on yedi yıldır sabırla bekleyen Adıyaman'a daha ne kadar beklemeyi öneriyorsunuz? Adıyaman'a karşı görevinizi yapmanız için on yedi yıl süre geçti. Daha ne kadar süre istiyorsunuz? Teşekkür ederim.
Geçtiğimiz günlerde Atatürk Barajı Göleti üzerinde bir yeşillenme olmuştu ve uzmanlar araştırma yaptı. Araştırmasını tamamladı. Bakalım sonuç ne?
Atatürk baraj yüzeyinin önceki gün yeşil renge bürünmesi olayının ardından yapılan ön incelemede konunun otrofaksiyon olayı olduğu anlatıldı.
Atatürk Barajı'nın yeşile bürünmesi olayıyla ilgili Çevre ve Şehircilik İl Müdürü, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ile Adıyaman Üniversitesi'nden uzman kişiler inceleme yaptı. Sudan alınan numuneler incelenmek üzere laboratuvara gönderildi. Ekiplerin yaptığı ön incelemede yeşil renk suda oluşan alg patlamasının olduğu açıklandı. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada Adıyaman'ın Stilce bölgesi Atatürk Barajı üzerinde Adıyaman Belediyesi'ne ait atık su arıtma tesisinin zaman zaman bakıma alınması, şehir merkezindeki kanalizasyon hattının tam olarak arıtma tesisine alınamaması ve bu bölgeye deşarjının olması yakın köylerdeki tarım alanlarında köylüler tarafından azot ve fosfat içerikli gübre kullanımı sonucu bu gübrelerin yağmur suları ile baraja karışması nedeniyle Stilce bölgesinde çözülmüş oksijen miktarının azalması, azot ve fosfor oranının yükseltilmesinden dolayı ötrofikasyon olayı meydana geldiği düşünülüyor. Su içerisinde alg patlamaları sonucu su yüzeyinde yeşillenmeler meydana gelmiştir. İl Müdürlüğümüzce suda numune alınarak Bakanlığımız Çevre Referans Laboratuvarı'nda analizi yapılmak üzere gönderilmiştir. Analiz sonucunun akabinde de gerekli bilgilendirme yapılacaktır denildi.
Adıyaman'ın Çelikhan ilçesinde çok güzel bir e, mekan var. Yüzen adalar, ama maalesef yüzen adalar bakımsızlıktan yok olma durumuna geldi. Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere de bu konuyu meclise taşıdı. İşte şimdi o görüntüler.
Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere, su ürünleri hakkında kanun teklifi görüşmeleri sırasında Atatürk Barajı'na kanalizasyon suları aktığını açıkladı. Son dönemdeki balık ölümleri ve Çat Barajı'ndaki yüzen adaların tehlikede olduğunu belirterek yasanın suları korumaya yönelik önlem almadığını vurguladı. C H P Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere, su ürünleri kanununda değişiklik yapılmasını öngören kanunla ilgili genel kurul görüşmelerinin on birinci maddesi hakkında konuştu. Atatürk Barajı'ndaki kirlilik, son dönemdeki balık ölümleri ve Çat Barajı'ndaki yüzen adaların tehlikede olduğunu anlattı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde su ürünleri kanununda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin görüşmeleri yapıldı. Akarsular ve denizin zarar görmesine yönelik caydırıcılık unsurlarını içeren on yedinci madde hakkında söz alan milletvekili Tutdere, Atatürk Barajı'nda görülen kirlilik son dönemde üç kez yaşanan balık ölümleri ve Çat Barajı üzerindeki doğal kültür mirası olan yüzen adaların tehlikede olduğunu anlattı.
yüz altı sıra sayılı Su Ürünleri Kanunu'nda değişiklik öngören yasa teklifi üzerine söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bin dokuz yüz yetmiş bir tarihli bin üç yüz seksen sayılı kanunda iki bin on dokuz yılında değişiklik yapılıyor olması anlamlı. Ancak bu kanun teklifiyle de yapılan değişiklikler hızla kirlenen denizlerimizde, iç sularımızda, barajlarımızdaki doğal yaşamı, su ürünlerini korumaya yeterli olacak mı? Bir buna bakmak lazım. Şu andaki teklife bakıldığında özellikle bazı konularda bir takım eksiklerin bulunduğunu üzülerek görmekteyiz. Kanun maddesine baktığımızda, kanun ruhuna baktığımızda su ürünlerinden kasıt denizlerde, iç sularda bulunan bitkilerin, hayvanların ve bunların yumurtalarını tanımladığını görmekteyiz. Peki şu anda görüşmelerini yapmış olduğumuz teklif bizim Türkiye'de özellikle iç sularımızda su ürünlerinin tamamını koruyacak şekilde düzenlemeler içeriyor mu? Buna bir bakmak lazım. Kanaatimce çok ciddi anlamda eksikler var. Değerli milletvekilleri, özellikle ülkemizin çok büyük doğal güzellikleri olan yüzen adalar konusunda çok ciddi eksikler var. Tabii yüzen ada deyince bazı arkadaşlarımızın, özellikle teklif sahiplerinin aklına yatlar, gemiler, gemicikler gelebilir ama benim kastım tabii ki onlar değil. Benim kastım Türkiye'de özellikle Adıyaman, Erzurum, Rize, Denizli ve Türkiye'nin değişik illerinde bulunan doğal güzellikler. Bu doğal güzellikler yüzen adalar. Şu anda göstermiş olduğum bu fotoğraf Adıyaman'ımızın Çelikhan ilçesinde Çat Barajı'nda bulunan yüzen adalar. Değerli milletvekilleri, bu yüzen adalar bitki köklerinin uzunca bir süre sonra yüz yıl, bazılarında bin yıllık geçmişle ortaya çıkan tarihi ve doğal güzellikler. Şu anda mevcut teklifte bu doğal güzellikleri koruyacak herhangi bir düzenleme var mı? Ben komisyondaki arkadaşlara ve teklif sahibi bulunan, imzası bulunan milletvekili arkadaşlarıma soruyorum. Şu anda Çat Barajı'ndaki bu yüzen adaya yapılacak bir saldırıda veya bu yüzen adayı tahrip eden, yok eden herhangi bir kimseye bu kanuna göre ne ceza verilecek? Buna ilişkin bir düzenleme var mı? Bakınız, kanunun on birinci maddesinde Eğer bunu su ürününden sayarsak ki su ürünüdür, bin liradan beş bin liraya kadar para cezası öngörülüyor. Suyun hızla kirlenmesi sebebiyle ölmüşlerdir. Sonra kurum tarafından, ilgili kurumlar tarafından yapılan araştırmalarda sudaki özellikle kanalizasyonlar sebebiyle yoğun bir şekilde oradaki suyun kirlenmesi sonucu balıkların öldüğü tespit edilmiştir. Daha dün Besni ilçemizde bir H E S'te özellikle şirket sahiplerinin aşırı kar hırsı, deredeki bütün suyu kanala verdikleri için, dereye su bırakamadıkları için yine binlerce balık ölmüştür. Peki bu kanunla biz bu eylemi gerçekleştirenleri, bu kabahati işleyenleri cezalandırabiliyor muyuz? Bunlara ilişkin bir hüküm var mı? Buna ilişkin bir düzenleme var mı? Üzülerek belirteyim, yok. Dolayısıyla bu kanun, bu teklif bu yönleriyle eksiktir. Bu teklifin Türkiye'deki iç sulardaki, denizlerdeki su ürünlerinin korunması için bu eksiklerin de giderilmesi gerekiyor. Biz eğer bu eksik
Türk İş'e bağlı Yol İş Sendikası tarafından e, Maliye Bakanlığı'nın özellikle e, vergi düzenlemesiyle ilgili e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiş olan e, bir e, teklifle ilgili bir konuşma yapıldı. Bugün yapılan basın açıklamasında e, aslında biraz da e, hükümete tepki vardı. Çünkü e, bu düzenlemenin eksik olduğunu e, aktardılar.
Vergilendirilmenin başlaması sağlanmalıdır. Öncelikle emek üzerinde vergi yükü, yükünün azaltılması ve verginin geniş
Türk İş'e bağlı Yol İş Sendikası tarafından vergi düzenlemesiyle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan yasa teklifiyle ilgili basın açıklaması yapıldı.
ve basamakları ve onları acil olarak güncellenmelidir. Talebimiz ve beklentimiz vergide sağlanacak düzenlemeleri ücretli çalışanlar aleyhine olan haksız ve adaletsiz durumu ortadan kaldırılması ve emekçiler lehine iyileştirilme yapılmasıdır. Bu ülkenin
Karayolları seksen yedinci Şube Şefliği bahçesinde gerçekleştirilen basın açıklamasını Yol İş Sendikası Adıyaman temsilcisi Hasan Tanrıverdi yaptı. Yol İş Sendikası temsilcisi Hasan Tanrıverdi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan vergi düzeninde yeni değişiklikleri içeren yasa teklifinin emekçilerin beklentilerini karşılamadığını dile getirdi.
Ocak ayında üç bin dört yüz dokuz T L ücret alırken Haziran ayında net ücret yüz doksan bir T L azalarak üç bin iki yüz on sekiz T L'ye düşüyor. Temmuz ayında ücretli yüzde dört oranında artsa bile yıl sonunda üç yüz kırk dokuz T L eksilerek üç bin altmış T L'ye geliyor. Yani arkadaşlar dört bin beş yüzden üç bin altmış T L'ye kadar Aralık ayında maaşı düşüyor. Yani asıl e, söylemeye çalıştığımız, asıl isyan ettiğimiz bu noktadır.
Arkadaşlar, bu vergi düzeni adil değildir. Hakka ve hukuka uygun değildir. Anayasanın ilgili maddesiyle bağdaşmayan bu anlayış sürdürülebilir değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan vergi düzenleme yeni değişiklikleri içeren yasa teklifi emekçilerin beklentilerini karşılamıyor. Vergi adaletsizliğini ortadan kaldırmıyor.
Adıyaman Gölbaşı Karayolu üzerinde gerçekleşen trafik kazasında bir ölümlü bir kişi hayatını kaybetmişti ve konuyla ilgili kişinin avukatı bugün konuştu. Şimdi o konuşmayı ekranlara getiriyoruz.
Adıyaman'ın Gölbaşı Karayolu'nda meydana gelen ölümlü trafik kazasının ardından sürücünün avukatı açıklamada bulundu. Olay geçtiğimiz hafta Kahraman K'nin kullandığı otomobilin çarptığı Aziz Ök kazada hayatını kaybetti. Kaza sonrası otomobil sürücüsü tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kahraman K'nin avukatı İshak Yılmaz kazanın meydana geldiği yer ve kazanın oluş şekliyle ilgili açıklamada bulundu. Avukat Yılmaz, müvekkilin mahkemede kaza yerinden kaçmadığını, aksine karanlık ve yaya geçidi olmayan bir yerde bir şeye çarptıklarını fark ettikten sonra yanındaki iki kişiyle birlikte araçtan inerek etrafı kontrol ettiklerini ve dubaya çarptıklarını zannederek olay yerinden ayrıldıklarını beyan etmiştir. Eğer kaza yerinden kaçsaydı kentin girişindeki kameraları ve polis güvenlik noktasına doğru gitmezdi. Kazanın meydana geldiği yer tamamen bariyerlerle kapalı ve yaya geçidi bulunmayan bir noktadır dedi.
Yargıdaki iş yoğunluğunu tekrar arttıracağı için bu.
Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde yetiştirilen moringa e, bitkisinin hasadı başladı. Şimdi o hasada gidiyoruz.
Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde yetiştirilmeye başlanan ve her derde deva moringa bitkisinin hasadına başlandı. Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde yaklaşık elli dekarlık alana yetiştirilen moringa bitkisinin yaprakları değerlendiriliyor. Hasadına başlanan bitkiden yaklaşık altmış ton rekolte bekleniyor. Girişimci Kadınlar Üretim ve Kalkınma Kooperatifi Başkanı Sevgi Kütüz, moringa bitkisini satarak çocuklarının ihtiyaçlarını sağladıklarını dile getirdi.
on sekiz ortakla beraber bu işi yürütmekteyiz. Biz çocuklarımızın bütün ihtiyaçlarını moringanın üzerinden sağlamaya çalışıyoruz. Evet, şu an moringanın hasatı başlamış durumdadır. Hasatımızı gördüğünüz gibi hepimiz arkadaşlar beraber yapmak durumundayız.
Hasatımız e, maksimum yirmi gün falan sürebiliyor.
Verim nasıl?
Çok güzel.
Bereketli mi?
Ne kadar bir verim bekliyorsunuz?
E, bu sene önceki senelere göre daha fazla bir verim elde etmeye çalışıyoruz. Çünkü hem dönümümüz fazla hem de dikim fidelerimiz fazla. elli dönüm arazimiz var. elli dönüm arazimizde elli altmış ton rekolte bekliyoruz.
Kurutması yapılacak. Ondan sonra ürün olarak işlenmeye gidecek. Hayırlı uğurlu olsun.
Dünya kayısı başkenti Malatya'dan özel bir kayısı çeşidi çıkartıldı. İşlenen kayısı da özellikle şeker hastalarına yönelik çikolatalı kayısı yapıldı. Şimdi o çikolatalı kayısının yolculuğuna gidiyoruz.
Dünya kayısı başkenti Malatya'da şeker hastaları da unutulmadı. Dönerinden sabununa, tatlısından parfümüne kadar birçok üründe kullanılan kayısı artık şeker hastalarının da rahatlıkla tüketebilecekleri çikolataya dönüştü. Yoğun ilgi gören kayısılı çikolata kız istemelerde de şeker yerine tercih ediliyor.
Bize has olan yani gün kurusu, bu kayısı ürünleri falan daha iyi tercih edilmelidir. Çünkü şeker artık yani insanların sağlığını da zarara sokan bir şey olduğu için yani bence kayısıyı tercih etsinler. Gayet güzel yani dengeli.
Nasıl, iyi mi?
Yani denemelisiniz yani bunu. Söylemek de olmuyor yani denemelisiniz.
Kentte elli binden fazla ailenin geçim kaynağı olan kayısı birçok gıdanın da ham maddesi oldu. Büyük bölümü yurt dışına ihracat edilen kayısı kentte de birçok pazarda tüketiciye sunuluyor.
Gerçekten çok güzel bir ürün. Çok lezzetli ve doğal bir ürün. Yani şu an çocukların bunu yemesini tavsiye ederim. Marketlerden glikozlu glikozlu ürünleri alıp yiyeceğini bunların tüketmesi daha sağlık, sağlık açısından çok daha güzel bir ürün.
Çünkü doğal, herhangi bir katkı maddesi yok. Çok temiz ürünler, bildiğimiz ürünler.
Gün kurusu kayısısının çekirdeğinin de kullanıldığı çikolatalar glikozsuz olması nedeniyle diyabet hastaları tarafından rahatlıkla tüketiliyor.
Tamamen doğal halinden faydalanıyoruz. Bu sütlü çekirdek, içerisinde gün kurusu kayısı çekirdeği var. Tamamen glikozsuz doğal bir ürün. Şeker kullanılmıyor. Gün kurusuyla çikolatanın birleşmesinden oluşuyor. Bu üründe yenildiği zaman ağızda çok harika bir tat bırakıyor. Mesela bizim şöyle kendi kayısımızdan yaptığımız, içerisine de tekrar gün kurusu çekirdek bıraktığımız kayısılarımız var. Onların içerisinde üç gruptan oluşuyor. Bitterli, sütlü ve fil dişi olarak çekirdeklerimiz de aynı şekilde. Kız istemelerde filan bu Malatya'da bunlar çok gözde tutulan çikolatalar. E, vatandaşımız bunu tattığı zaman ağzında çok hoş bir tat bırakıyor. Çünkü yiyen insan tekrar tekrar bu ürünü tatmak istiyor. O yüzden de
Ve böylece ana haber bültenini burada noktaladık. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına mutlu bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.